Merhaba Sarp Kutay. Yeni bir projeye başladığını duydum. Birazcık projenden bahseder misin?
Evet, bu bir sosyal sorumluluk projesi. Kendi okulumda olacak bu proje. Bu projede elektronik atıkları e, toplayacağım. E, ilk başta okulumuzdaki kış karnavalında e, broşürler dağıtacağım. Hazırladığım broşür dağıtacağım. Ve e, ondan sonraki bir hafta, yani kış karnavalından sonraki bir haftada okulumuzun lobisine elektronik atık toplama kutusu koyacağım. Ve e, o kutuya e, insanlar elektronik atıklarını getirecek.
Bravo, çok iyi düşünmüşsün. Peki bu topladığın atıkları ne yapmayı düşünüyorsun?
Küçükçekmece Belediyesi'ndeki elektronik atık toplama merkezine götüreceğiz.
Onların ne yaptığını da araştırdın mı?
Evet, onları çalışır şeylere dönüştürüyor.
Anladım. E, içindeki bazı parçaları da e, alıp e, eritip filan da değerlendiriyorlar herhalde.
Evet, değerli parçaları yapıyor.
Anladım. E, peki e, insanlardan ne istiyorsun? Neleri getirebilirler, neleri getirmesinler?
E, pil getirmesinler çünkü çünkü okulda yapıyoruz. E, pil zehirli olduğu için akarsa bize zarar verebilir. E, ge- neleri getirmelerini istiyorum insanların? Kablo, klavye, adaptör, konsol kumandası, çalışmayan fotoğraf makinesi, mouse, eski telefon ve müzik dinleme.
Yani kısacası
Kısacası tüm elektronik eşya.
kısacası her türlü elektronik eşya, değil mi?
Evet.
Anladım. Tamam, çok teşekkür ediyorum bu proje için. Söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı?
Şu anlık yok.
Tamam. Çok teşekkürler, iyi günler.
Teşekkürler.